Dondurma! Dondurma kalma!
Aa, dondurmacı desene oğlum, ne diye kapıyı çalıyorsun, yüreğimi ağzıma getirdin. Neyse dur tabak getireyim. Aa, ne oluyor? Kapıyı aç! Çıldırdın mı sen, bu da ne demek oluyor? Allah Allah, aç diyorum şu kapıyı, kim bu adam, Allah kahretsin inşallah! Kapıyı aç!
Anne! Gel bana yardım et de şu valizi hazırlayalım! Ne düşündüm biliyor musun? Yarın sabah Kemal'i erkenden savarım. Sen de öteberini toplarsın, ikimiz beraber doğru İzmit. Kemal'in ne hali varsa görsün. Her şey düzeldikten sonra döneriz. Hem Kemal'e bir şey olursa, bütün malı mülkü bana kalır. Ötekini de yakalamış olurlar. Ne duruyorsun orada, gelsene yardıma!
Konuş bakalım neden kalleşlik ettin bana? Konuş!
Yalvarırım bir şey yapma bana! Ne istersen hepsi, her şeyi Kemal yaptı, tehdit etti beni!
Anlat, anlat! Düzenbaz kocan daha neler yaptırdı sana!
Açın! Açın şu kapıyı, çıldıracağım şimdi! Kapıyı açın! Hay Allah kahretsin!
Beni zorla kandırdı, mahkemede öyle söylemezsen öldürürüm dedi!
Mahkemede o yalanları söylerken Allah'tan korkmadın mı hiç?
Çaresizdim! Ama şimdi her şeyi itirafa hazırım, her şeyi anlatacağım!
Konuş!
Her şeyi anlatacağım! Her şeyi itiraf etmeye hazırım Ali!
Söylediklerini aynen savcıya anlatacaksın!
Ne istersen yapacağım Ali, yalnız dokunma bana! Bütün günah Kemal'in!
Koşun! Yakalayın! Ali Gönül'ü öldürdü!
Merhaba delikanlı.
Kimsiniz?
Ben cinayet masası komiseriyim. Seninle konuşmamız lazım. <laughs> Şu şimdilik sende kalsın, daha rahat konuşuruz. Başın iyice dertte delikanlı.
Ben kimseyi öldürmedim.
Biliyorum, biliyorum. Ama nasıl ispat edeceksin bunu? Çok ihtiyatsızlık ettin.
Kemal yaptı hepsini, babasını da Gönül de öldüren odur.
Gönülü Kemal'in öldürdüğünü biliyorum. Bunu hemen ispat ederiz. Ama bu seni kurtarmaz ki. Sen eski cinayet suçundan da temizlenmek zorundasın. Biz de bunu düşünerek Kemal'i tevkif etmedik. Onu konuşturabilirsen kurtulursun.
Elim kolum bağlı, bu durumda ne yapabilirim ki?
İkinizi karşı karşıya bırakıp sizi takip edeceğiz. Kendisi buraya gelecektir.
Buraya mı, ne biliyorsunuz?
Bilmek bizim vazifemiz. Senin hapisten kaçtıktan şu ana kadar ne yaptığını nasıl harfiyen biliyorsak, onun da buraya geleceğini biliyoruz. Şu tabancamı ver bakayım artık.
İtimadınıza teşekkür ederim.
Öyle bol keseden teşekkür etme. Tabanca boştu.
Biliyorum. Ama bu doludur.
<laughs> Oh vay canına, benden daha tedbirlisin. Bana doğru tutma, ne olur ne olmaz. Yalnız dikkat et. Kemal'e bir şey olursa, bütün ümidin kaybolur.
Bir kere okumak ister misiniz?
Hayır.
Çok yazık. Maalesef gene elimizden kurtuldu. İhtiyatlı davranmanız lazım.
Bu cinayetlere lakayt mi kalacaksınız? Geçen gün Kadir, bugün Gönül, yarın da...
Yarın da siz.
Seyirci mi kalacaksınız bunlara?
Maalesef saklandığı yeri bulamıyoruz.
Koskoca polis teşkilatı bir serserinin saklandığı yeri bulamaz mı?
Bulamıyoruz. Kusura bakma şekerim, bulamıyoruz işte. Onun saklandığı yeri bir tek kişi biliyor, o da kadın olduğu için fazla sıkıştıramıyor.
Kim?
<laughs> Kim olacak Elif? Eski nişanlısı Elif. Gidebilirsiniz. Bir dakika. <laughs> Size bir havadisim var. Hastaneden geliyorum. Zavallı Gönül, ölmeden evvel ifade verebildi.
Ya, verdi mi?
Evet, her şeyi olduğu gibi anlattı.
Nasıl olur? Ne dedi?
Beni vuran dedi, beni vuran...
Evet.
Beni vuran Ali'ydi dedi. <laughs> Evet. Beni vuran Ali'dir dedi.
Oh.
<laughs> Amma da rahatladın yahu. Olur olmaz şeylere böyle heyecanlanma şekerim. Sen bize lazım olacaksın. Korkma şekerim, şahitlik için lazım olacaksın demek istedim. Hadi güle güle.
Hı hı.
<laughs>